Kankacım ya ben bu ara biraz sıkıştım da bana bir 500 lira borç versen ay sonunda ödesem. Ayıp ediyorum kankacım iyi bana söylesen ben göndereyim sana. Bakalım instagram alemi ne yapıyor? Onlar benden borç aldı. Ya kardeşim sana milyon kez diyoruz güvenme şu insanlara. Bundan sonra güvenmeyecek kimseye valla. Ha şey güvenmeyeceğim demeyelim de herkes aynı değil diyelim. Hem bak sana kek yaptım. Doğru. Herkes aynı ya değil. Ya bacım ne keki ne kurabiyesi adam alenen salak yerine koydular. <laughs> evet salak olursun bazen ama millet insansındır. Malak da olabilirsin bazen hatta dalak olabilirsin ama patlamazsın mesela. Ya dellendirmeyin beni Nil hadi bir git gözünü seveyim daha tepe gez telefon çekiyor mu diye kontrol et. Hadi çıldırtmayın beni oğlum bana bak bana. Siyilemem ben kimseyi e kimseyi e, kimseyi. Ay Nil'ine de kekine de ya aman. the lock